Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite oynayacağız. Lan oyuncu sandım bunu, botmuş, evet. Bu ne? Zırhlı da var, güzel bir şeye benziyor. Bence işimize yarayabilir. Bu neymiş? Bu da taramalı sanırım. Aynısı bu ya. Tıpkısının aynısı, iki tane silah buldum. Yay da buluyorum. Acaba yaylı adam öldürebilir mi? Orada gördüm onu. Vursam mı acaba, beni görmüyor. İndirdim, indirdim. Diğerinin etrafta bu tarafa doğru bakıyordu. Lan ağzına sıçayım. Nerede o? Bu mu? Aynen bu. Tam onu da öldürdüm, onu da öldürdüm. Şurada şey var. Bu. Onu da öldürdüm. Ben çok iyi oynuyorum. Kaç kilim var? 3 kilim var. Mükemmel. Biri daha geliyor. Sesler duyuyorum. Nerede? Bu taraftan ses geldi sanki. Biri koşuyordu. Ha, buymuş. Ben şimdi alana gitmem lazım. Alan birazdan kapanacak. Haritaya bakalım. Ha, yakınmış. Tamam. Şu tır olabilir mi? Aynen, bu tır çalışıyor. Ama lastiği yok bunun. Bana lastiği olan bir şey lazım. Mesela bu olabilir. Evet. Şurada mermi falan var. Şu mermi ismimizi aynen görüyor. 83 tane mermim oldu. Açalım, ne çıkacak? Evet, daha fazla yay. Evet. Zaten benim yayım var. Bu güzel bir şey mi acaba? Ha, bu ateşli bir de, anladım. O, bu iyi bir şeymiş. Araba sesi geliyor, araba sesi geliyor. Lan taş devrildi. Aa, orada. Ağzına sıçtım onun. Arabası patlayacak bence. Lan, bayağı mermim gitti ya. Neyse, ben alana gideceğim. Mermim zaten çok az olduğu için. Aa, taksi buldum. Taksi. Aa, çalışıyormuş. Güzel bir şeye benziyor. Ama bu binilmiyor. Bak, daha iyi taksi var burada. Bu çalışıyor mu? Aynen, daha iyisini buldum. Hayvan gibi. Bunlar ki... Aa, şu an bu daha fena. Bu çalışıyor mu? Aynen, daha iyi bir şey buldum. Bu ne? Acaba kaç basıyor? Aa, kurt var. Ezeceğim onu. O kurt uçtu. Kaç süreye denk geldik. İçimizden geçerler. Ha, şurada sandık var. Belki mermi falan çıkarsa. Mermi çıktı mı? Hala 57 yazıyor. Bu silah kaç mermisi var? Aa, bu normal bir silah değil. Kurt hala geliyor. Kaç kaç. Kaç ağzını kaç lan.
Kodumun kurdu Allah takip ediyor beni. Kurtlar çok kötü. Bizi parçalayacaktı. Şimdi Kala Roli kavsana geldim. Burası çok sakin duruyor. Hiç kimse yok. Burada belki biraz mermi bulabilirim. Çünkü sadece 57 tane mermi var. Bana mermi lazım. Onları neyle vuracağım? Elimle mi? Yumruk mu atacağım? Aa, şurada var mermi. Tam 67 oldu. Çok iyi. Şunlar neyse. Lan ağzına sıçayım. Biri bana sıkıyor. Ama onu öldüreceğim şimdi. Şuradan mermi çıkarsa. Hadi. Bu mermi ya onun değilmiş. Bu 4 ne işe yarıyor? Bu silah ne işe yarıyor? Bak orada. Bu ne? Bir boka yaramadı. Lan! Hayvan herif evi yıkacak. Nerede o? Geber! İyi vuramadım, iyi vuramadım. Duvarı deliyor. Nerede o? Arabayla gidiyor mu? Biri arabayla gitti, biri burada. Nerede o? Burada. Bak şurada gördüm onu. Birbiriyle çatışıyorlar. Lan, lan niye vuramıyorum? Sakin ol. Vur. Vur. Biraz vurdum, biraz vurdum. Çok az mermi var. Ok al. Lan oku bile tutturamıyorum ya. Bunu al. Tamam, buraya doğru aa, orada, orada. Orada. Nerede o? Buradan sıkıyor. Nereden sıkıyor? Aa! Ne yapıyor lan bu? Lan adam yumrukla öldürmeye çalıştı beni ya. Aynen burada biri var. Kesin biri var. Bak orada. Aa, aldım onu. Çok zekiyim. İçinden geçtim. Bayağı bir mermim oldu bu sefer. Hem de iki tane silahım var. Ha, orada biri var sanki. Koşuyor. Uzaktan gördüm. Nerede o? Bu tarafa doğru gitti. Aa, oyuncu değilmiş o. Kelebekmiş ya. Niye kimse yok? Hiç kimseyi bulamadım. Ses geliyor. Araba sesi geliyor. Ha, şurada araba var. Şu tarafa doğru gitti. Bak şurada, şurada. Onun içinden geçeceğim şimdi. Takipteyim. Bence benim arabam daha hızlıdır. Hayvan gibi bir şey çünkü bu. Aa, orada, orada. Dur, <laughs> biraz ilerlemem lazım. Yoksa inersem beni vurabilir. Onu sniper'la vuracağım. Ağacı yakmış ya. Dur, dörde bas. Nerede o? Su evet. Vuracağım onu şimdi. Bence bu taraftan çıkacak. Arabaya mı bindi o? Ay, arabaya bindi. Vur! Lan oradan sıkılmıyormuş ya.
Lan niye vuramıyorum ben bunu? Tamam vuruyorum vuruyorum. Mermi al vur. Arabası patlayacak. Vur şunu. Öldüreceğim öldüreceğim. Nerede olan? Nereye kayboldu? Arkamda. Buraya bayağı kişi geliyor. Biraz zorlu olacak ama benim için sorun yok. Hepsini vurabilirim. Şuradaki çatıda garip. Neymiş o? Ha bu yay, evet. Ben yay istemiyorum. Aa bunu istiyorum, evet. Kaç 30 tane mermisi var ama bu bayağı etkili bir şeye benziyor. Hepsinin içinden geçeceğim. Biraz daha mermi bulmam lazım. Burada bir şey, aa, bir şey var, kutu var. Tamam, yemek buldum. Canım azalınca onu yiyip can doldurabilirim. Buradan bir sesler geliyor. Sandık sesi geliyor. Nerede o sandık sesi ya? Adam tırla gidiyor. Bak vurdum biraz, mermim az ama çok biri bana sıkıyor sanki. Nerede? Nereden sıkıyorlar ya? Biri bana sıkıyor gibiydi ama anlamadım nereden sıktığını. Anlasaydım onu vuracaktım. Ha, orada duvar kuruyor adam. Ha vurdum bayağı. Ha, çok korktu bence. Nerede o? Bak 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 bak. Vur vur. Vur, indirdim indirdim. 30 mermim oldu. Çok az mermim var ama olsun. Bu taraftan araba sesi geliyor. Bak orada gördüm onu. Bak vuruyorum onu. Ezme beni. Bak üstünden atladım. Lan mermi bitti be. Lan. Vursun. Öldürdüm öldürdüm. Son anda öldürdüm ya. Bari şunu alalım. Bunun mermisi. Çok az mermi var. Aa! Biri daha geldi. 3'e bas 3'e bas. Lan.